İlçe Başkanım, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım ve partimizin çok değerli üyeleri, değerli misafirler. Öncelikle davetimize icabet edip toplantımıza geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saray iktidarı <clears throat> zam yapmaya doymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? seksen üç milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü A K P ilçe başkanlığı gibi çalışan E P D K üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını bir Ocak iki bin yirmi ikide yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye yüzde elli iki, ikinci kademeye bir üst kademeye de yüzde yüz yirmi yedi zam yapmayı ihmal etmedi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlere destek olacağını söyledikleri kademeye dahi yüzde elli iki zam yapıldı. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeyle zamlı elektrik faturaları ile resmen vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı elektrik bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık yirmi günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık on günü de yeni zamlı tarifeden yapıldı. Ocak ayının on günlük elektrik tüketim fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar iki ila üç kat arasında arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı bir Şubat tarihinde hayata geçirildi. <clears throat> Bu kez A K P Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin yüz elli kilowatt saat yerine iki yüz on kilowatt saate çıkarılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az iki yüz otuz kilowatt saat olmalıdır diye uyardık. Sarayın ben yaparım olur zihniyetine, ısrarlı basiretsiz yönetimine vatandaşlarımız ne yazık ki bütçelerine yeni gedik açarak karşılık verdiler. Değişen hiçbir şey olmadı.
Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. dört kişilik bir ailenin iki yüz otuz kilowatt saat elektrik tüketimi için Aralık faturası iki yüz on liraydı. Ocak ayında üç yüz yetmiş lira oldu. Şubat'ta da bu rakam üç yüz otuz lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların, hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesinde en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca söylediği gibi Kara Kış Fonu derhal kurulmalı ve der, dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, iki bin yirmi bir yılının tarifelerine geri dönülmelidir. K D V ve Ö T V'nin hiç değilse kış aylarında o soğuk günlerde sıfırlanmalıdır. Aralık iki bin yirmi bir, Ocak iki bin yirmi iki döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen yüzde yüz yirmi yediye varan fahiş zamlı elektrik tüketim belli, bedelleri de hemen iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan yüzde yüz otuz, ticarethane tarifesine yapılan yüzde yüz yirmi beş ve tarımsal sulamada yapılan yüzde doksan beş oranındaki zamlar derhal hiç bekletilmeden geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söylüyoruz. İktidarımızda ekonomik buhrana da, enerji buhranına da tümüyle son verecek bütün adımları atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında hep beraber kuracağız diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.